Kurulamamış. Darbenin tümüne karşı olduğum için yirmi yedi Mayıs darbesine de karşı olduğum gibi. Eğer o darbe olmasaydı, bu normal demokratik bir e, el değiştirme şeklinde yirmi yedi Mayıs'ta siyasi iktidar el değiştirseydi, hakikaten belki de ele alındığı zaman çok demokratik, çok özgürlükçü bir anayasa olduğu söylenen yirmi dört anayasasının içine bu yeni kurumlar, yani anayasa yargısı, idarenin eylem ve işlemlerin denetimi gibi o tarihte tartışılan bazı kurumlar yerleştirilir. Onun dışında kalan, yani bugün haklı olarak bazı çevrelerin askeri vesayet diye nitelendirdikleri Milli Güvenlik Kurulu gibi dünyada başka türlü örnekleri olan ve doğrudan doğruya bu kadar e, siyasi iktidarları ya, ya hükümetleri şekillendirmeyen, yönlendirmeyen bir kurum oluşmayabilirdi. Ama bir kere o darbe oldu. O darbenin akabinde o güç, o silahlı güç böyle bir anayasa getirdi.
Peki. Evet.
Bakın bir başka şey daha söyleyeyim. Biz hep Türk yargısını eleştiriyoruz ama şimdi e, bizim anayasamızı, şey pardon, e, anayasamızın yüz yirmi dokuzuncu maddesinde bir değişiklik yapıldı en son. Dedi ki disiplin kararları yargı denetimi dışına bırakılamaz. E, doğru bir karardı. Yalnız bunlar çok daha evvel Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına e, uygun bir şekilde Türk Danıştayı zaten bunu böyle uygulamaya başlamıştı. Yani şunu söylemek istemiyorum. Türk yargısının sorunu yoktur. Her şey çok iyidir.
Ya Şahin Bey, bir tane yani bir hukuk hukuk mantığına uygun bir şey yaptı diye madalya mı vereceğiz yani?
Hiç böyle bir iddiada değilim. Ben, ben otuz beş senedir e, avukatlık yapıyorum.
Peki. E, kısaca.
Ben madalya ve ben madalya ve bakın şimdi olayı çok böyle saptırıyorsunuz. Ben size karşı çok nazik konuşmaya çalışıyorum. Beni ne olur başka türlü konuşmaya zorlamayın.
Peki. Peki. E,
Çok uygarca tartışıyoruz. Şimdi bu ben öyle bir şey söyledim. Madalya mı verelim dedim. Biraz evvel Sayın Altan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarının kıstaslarından bahsediyordu. Doğru veya yanlış. Danıştay'da böyle bir karar vermiş, uygulama yapmış. Bunu eleş, bunu söylemeyelim mi?
tamam. E, e, Sayın Mengü, size döneceğiz. Şimdi burada bu programda bizim e, belki de yapmak istediğimiz aslında e, bütün bu tip tartışma programlarını